Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün takımımızda Delikanlı Nisa ve Ersin var. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Antep mülteci geldi.
Ya gene mi yeter ya? İnşallah oyundan atar.
Delikanlı ya babam da. Hemen tepki veriyor. <laughs> Ya be helal kur.
B'ye girdiniz mi?
Girdi girdi. Öldü ama.
Tek gelmiyorlar ki.
Ya benle oyna bari Ersin de şu oyunu kazanalım ama. Nisa bak kafasına göre zaten.
Okey.
Gördün. Sağdan açılır, sağdan açılır. Skor başkası. Helal. Mid geliyor.
Ne?
Mid'den gelecek.
<clears throat> Tamam.
Bomba kuruldu.
Yemekhane sesi aldım sanki ama dikkat et gene de.
Tabancalı kaç eve.
Bak site'da. Arkana bak arkana.
Gelme.
Bombayı tuttu, bombayı tuttu, koş. Bombayı tuttu. Helal kız.
Gladio kazandı.
Biz bu işe pazartesi başlamadık. <laughs>
Cumartesi başladık. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Nasıl desem, çok kalabalık olunca böyle bir gerginlik bir ortamı oluyor. Ben oynayamıyorum.
Niye? Canım on kaldı.
Bilmiyorum. Benim otuz iki.
Gel abi, gel abi.
Nerede?
Bir ya.
Ona ya şeyde kutunun altında.
Yeşil evde var bir tane kapalı oda.
Sol kutunun altında.
Sağım geldi.
Her yerde abi, her yerde.
Öldü.
Zula kazandı.
Adamı tost yaptılar.
Nisa şu salağı söyle. Ersin ya da sniper salsın.
Bombayı kur ve patlat.
Abi benim banım var.
Yan kamera, yan kamera.
Sniper çeker yatarım ben. Üç buçuk var.
C.
Kızım bir tane daha mit açılıyor. Kızılay tarafı var.
Arkam da var.
Ya bak.
Çok güzel ses attım abi. Arkam geliyor bir tane.
Kafana göre oyna ya, kafana göre.
Ben öldüm ki. Bunların hepsini almam imkansız.
Videodayız, yap bir kıyak. <laughs>
Da onu yapmam için benim an
Gördün.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
onu yapmam için gaza gelmem lazım.
O zaman ne diyelim, yaparsın bebeğim falan mı çekelim, ne yapalım?
Yok ya. Bana kral aslan falan. <laughs> A'ya kuruyorum. Bahadır abi.
Kur.
Tamam sen ne? Tamam.
Bomba kuruldu.
Kör oldum. Gel gel. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Yapıyoruz bu işi.
Bombayı kur ve patlat.
Ya yeşil ev varmış.
Ölmüyor ya. Sollu pusuyor.
Abi tam ye- Kızılay'ın oradaki balkonda.
Açılacak o kızım. Ya Allah'ım delireceğim ya. Ya
Canı kaç abi onun?
full.
Adamda makro var ha. Yakut'un vurduğunda.
Zula kazandı.
Ben çıkıyorum sniper ya.
Bye. Ne haber? Halin keyfin iyi mi? YouTube. Yazık. O kafana yedim. Ben A'ya gidiyorum ya.
Ersin sağ tarafa eğim koy lan. Sağ tarafı tut sadece. Gel.
İki kişi.
Bahadır abi gördün mü? Ha, ölmemişsin ki.
Ne?
Bomba kuruldu.
Gördün mü? Bir tane B yoldan geliyor.
Kendi base'im.
Ses alamadım. Helal.
B yoluydu.
Gladio kazandı.
Aa, adam iki saattir onu kovalıyor. Hala görmüyor, duymuyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
İlla ismi vuralım yani. Yeşile gel kardeşim, tut bunu. İçinde patlasın.
Tövbe estağfurullah ya.
Lan sen ne zaman oraya geldin?
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben direkt rushlıyorum. Bitti.
Çok güzel.
Neyse bari kile oynayayım.
Kızım onun canı az. Tabanca çek vur kız. Onun değil.
Aa, kaç kişi
Zula kazandı.
Beş canı kaldı. Tabii.
yapmayayım. Tamam B'yi ben tutuyorum. B'yi salın bana.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Ersin sen, sen de B'ye git.
Tamam.
Üç kişi B geldik ya. Aga oyun B, oyun B, oyun B. Hepsinin canı az.
Geldi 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 yakın yakın. Geldi.
Rampa kaçtı, rampa kaçtı. Vur çık, çık vur, çık vur, çık vur.
Can az can az can az can az. Bir tane bir tane bir tane.
Tek kaldı bas. Tek kaldı bas. Helal kızım.
Helal.
Gladio kazandı.
Adamsın.
Hepsi, hepsine vurmuşum.
Bomba bölgelerini koru.
Oyuna.
İki kişi.
Helal be.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi.
Helal.
Hadi be bağlantı.
Bahadır abi. Bir dakika Bahadır abi dur.
Ben söylemiyorum oğlum.
Kim söylüyor ya?
Aykut söylüyor.
Rekabetçiyiz abi bir dakika.
Neyi?
Şarkıyı.
Bağlantı. Boiler oğlum boiler.
Yok abi.
Üstüne bastı kısa.
Ölecek, ben tek kalacağım. Aynen. Ne dedim?
A koşa. Geldi site'de. Bas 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 bas.
Bomba kuruldu.
Tut bakayım şunu. Kim sen nereden çıktın?
Zula kazandı.
Ay korktum.
Bomba bölgelerini koru.
Ha geleyim mi?
Sen ne ilgili kızsın ya.
Bahadır abi.
Git be.
Tamam.
Sisin içinden shift yürüyorsun. Şunu tut bakayım oğlum diye sis atıyorsun. Psikopat.
<laughs>
Lan arkadaş. Böyle bir şey yok ya.
Şimdi nerede abi?
Bağlantı abicim, bağlantı. Oğlum bu el alın bari ya. Helal. Helal lan. Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Mit bas, mit bas, mit bas.
Bizim biz bizim biz.
Teker teker gelin. Ya ya aga B'ye girdiler.
Tamam aga.
Hepsinin canı az ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Balkonda yatıyor. Ay taç balkon diyorum ya. Abi B yolu var, inşaat var.
İki kişi.
Ah be.
Zula kazandı.
Abi ben dedim.
İnşaat ikiymiş kızım dedim de.
Bomba bölgelerini koru.
O evinde galiba.
Helal Ersin.
Helal.
Hadi bakayım.
Gladio kazandı.
Helal ki ya.
Eyvallah ki. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Aç şu oyunu alalım artık ya.
Bunların klan logosu çok güzel değil mi ya?
Kimin?
Şeyin. Toleransın.
Mit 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 mit.
Ya oğlum korktum. Üç buçuk var, üç buçuk. Yemekhane var. Adam yemekhanede.
Bizim bez, bizim bez, bizim bez, bizim bez, bizim bez. Helal ya.
Gladio kazandı.
Hadi son iki el uzatmayalım, bitsin artık ya. Şu lanet yeri istemiyorum artık.
Bomba bölgelerini koru.
Bari biriniz B'ye geleydiniz ya.
Ersin B'ye koşarsın.
Kendi bezini bekliyorlar.
Hmm.
Helal.
Ah be. Kendi ev, ev merdivende.
Nasıl ya?
B yolu geldi, geliyor bir tane.
Ersin neredesin?
Karşılıyorlar. B'deyim B'de.
Helal be. Ersin adam rampasında oğlum.
Koşmuyor zaten.
Kaç bastı, kaç bastı. Helal öldü.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Helalsiniz.
Son el basmayalım ya.
Ya tek yemedi ya. Ev girdi. A girdiler, koşarsın. Zeynep'lerden bir tanesi evdekilerden tek yemedi Ersin. Canı bir. Taarruz. Oğlum B'yi niye saldın sen? Kafa yersin oradan lan.
Gel abi.
Öldü. Bağlantıya gitsene bir. Nerede uzun? Evde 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 evde. Aşağı atladı lan. Ya Ersin.
Ah ar arkamdaymış.
Koş. Koş be. A koş.
Dondu abi orada.
Bomba kuruldu.
Helal. Helal koça be. Yürü be. Ne biçim koşuyor. Bak bak bak. Asalete bak. Bu eli al. Yavrum benim. Nereye? Nereye böyle?
Zula kazandı.
<laughs>
<laughs> Ya şey buzdolabının arkasına saklanıyorlardı ya. Oraya öylesine bir bıçak atacaktım. Adam önüme çıktı ya.
Alın taarruzu basak.
Bombayı kur ve patlat.
Basma oğlum. Yapalak oynuyor. Nereye basıyorsun?
Ya nasıl kafana vuruyorum ya. Abi B'de bir tane var.
Hı hı.
Canı bir.
Biliyordum ben.
Zula kazandı.
Ben sniper geçtim.
Bombayı kur ve patlat.
<clears throat>
Nerede öldü o?
Yeşil evde öldü.
İçinde bir tane daha var.
Allah odaya girmiş. İlk odada.
Ya.
Ben sniper geçiyorum.
Arasından geçti ya. Bu adam ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Nerede? İnfosu var mı?
A'ya girdik.
Yok.
Bomba kuruldu.
Mid'den geliyor.
Öyle.
Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Ben A'ya gidiyorum bir kere.
Ersin sen daha koş. B'yi bana sal.
Tamam.
Beş canım var.
Balkonda. Aşağı atladı.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Yine A git B'yi sal bana tek.
Şu an çok drop giriyor ya.
Oyun B. B gelin.
İki kişi.
Helal. Helal.
Geldi iki tane daha. Can az birini.
İnşaatta
Arkanda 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 Nisa. Can az.
bizim bez kaçtı. Ta tabanca al, tabanca al.
Helal kızıma.
Gladio kazandı.
İşte bu be.
Bomba bölgelerini koru.
A basacaklar, A basacaklar.
Yine A gidin.
Oynar.
Abi öldüm ya. Üç buçuk var. Canı bir.
Basma.
Da. Helal.
Bravo beyler.
Helal.
Gladio kazandı.
Beyler.
Maçı kazandın.
Helal size.
Oğlum er, er, erkek gibi kız var lan takımda.
<laughs>
<laughs> Abi teşekkür ederim ya.
<laughs>
<laughs> Şımartıyorsun.
Hayır rica ederim. Ne demek ne demek.
<laughs>
Organik delikanlı mı? <laughs>